Tek videoda toplam 55 sandık açılımı skinleriyle, efsanevileriyle oyunda bulunan tüm en iyi ganimetleri çalma videosuna hoş geldiniz kardeşlerim. Parasel tarafının yeni etkinlikleriyle birlikte bizlere getirilen bu etkinlik sandıklarından 5 hesabımı birleştirdim ve tüm hesaplardaki sandıkları açıyorum dayımın oğlu. Güzel şeyler çıktıysa garanti kapağı koymuşumdur. Kötü şeyler çıktıysa da büyük ihtimalle hakkımızı yiyenler vardır. Chatte güzel çıkanlar yazsın. Yorum tarafını doldurun. Bakalım hangimizin abdesti daha kuvvetli görelim abi. Şimdi ise 5 hesabımızdan bir tanesiyle birlikte devam edelim sandıklarımızı açmaya. Daha video tarafına geçmeden önce babaannesini arayıp telefondan videoları beğenmesini söyleyen kardeşlerim kendi telefonlarından, bilgisayarından, tabletinden, hiçbir işe yaramayan televizyonlarından beğenmeyi unutmasınlar. Başlıyoruz abi. Let's go. Hızlı bir şekilde dörtlü vurdum. İlk sandığımızdan, hesabımızdan 12.000 kara iksir çıktı. Şu anlık elimiz ısındırma olduğundan dolayı kardeş ısınma tarafında bunların çıkması normal. İkinci sandık tarafı bir endere döndürdüm, bir destansıya <laughs> döndürdüm bir saniye. İkinci sandıkta bir tık olsun toparlanmaya başladık. Hemen açtım. Destansı tarafından bana ne geldi? Klan evi çatısı geldi beyler. Klan evi çatısı baya bana ihtiyacım olan şeydi. Gerçekten çok teşekkür ediyorum Parasel bana klan evi çatısı verdiğin için. Üçüncü sandık tarafına gidiyoruz. 2'de 0'dı şu anda beyler. İkinci sandık tarafında direkt sıradan tarafı patladı ve bir kara iksir daha. Allah razı olsun. İyi ki kahramanları yatırmamız lazım da 10.000 kara iksir bulamıyordum ben de. Geldik artık üçüncü sandığımıza, dördüncü sandığımıza. Dayımın oğulları şu anda abdestsiz gidiyorum. Büyük ihtimalle skin çıkartan, rün çıkartan, çekiçleri, kitapları çıkartanlar bana götüyle gülüyor. Ama biraz sonra ben de çıkartacağım. Bir tane vurduk, endere çevirdik. Bir tane daha vurduk, gelmedi kardeşim. Bu sefer sandığa sikeceğim bu kara iksir. Bu ne ama? Kardeş dönüyor aya kara iksir veriyor. Bari normal bir şey ver oğlum. 4 tane sandık açtık. 4 tane 3'ü kara iksir ya. Geldik 5. sandığımıza. Bu kısımdan da yine bir sıradan çıktı dayımın oğulları. Sıradan tarafı eğitim araştırmaları geldi. Bu güzeldir, iyidir. Arar. Hemen peşine bir tane daha geldi. Bir tane daha şöyle güzelinden açtık abi. Bu sefer de inşaatçı altını geldi. Bu hesabımızın içerisinde sadece şu anda 2 tane sandığımız kaldı. 2 sandığımız kaldı ve sadece içerisinden çıkan hiçbir şey yok. Gel dedik, sondan birinci sandığımıza geldik. Bir vurduk değişmedi. 2, 3, 4 vurduk. Dayımın oğulları bu sefer karşımıza. Oo bu güzel. Ananı av, bu çok iyi. Sonunda adam akıllı, birazcık eli kuvvetli olan kahramanların ekipmanlarını 3 savaş boyunca max yapacak kudretli lezzet geldi kardeşim. Çok güzeldir, çok da güzel sarar, iyi bir şey sonunda çıkarttım. Hesabımızda artık sonuncuya geldiğimizde ise Ender'e döndürdük ve Ender sandığımızın içerisinden ananı inşaatçı iksiri çıkarttık sevgili Ghost'u kardeşlerim. Şimdi geldik tekrardan hesabımıza, bir sandık daha var abi. Sürekli olarak sandık açıyorum hesapta. Bu sefer de kara iksir geldi. Bak bak yine oldu. La beyler bak bir şey oluyor, fark ettiniz mi? Diyorum pat diye bir tane daha geliyor ve bir sandık açıyorum, destansı geldi bak. Ya sokacağım korsan bayrağı ne yapayım ya. Sevgili Ghost'u kardeşlerim, şu ana kadar 500 elmas değerinde maksimum bayrak çıkartabildik dayımın oğulları. Bak. Oğlum ne oluyor lan?
Oğlum bitmiyor lan, ben bayağı sandık açtım lan, 7-8 değil. Ben 10-15 tane açtım herhalde. Yarısından çoğu zaten kara iksirdi. Sevgili Ghost kardeşlerim, maalesef ki ilk hesabımızda en baba çıkarttığımız şey bir tane bayrak oldu. 500 elmas. Bir de güzelinden bizi üzmeyeceğini düşündüğüm kudretli lezzet çıkarttık. Lig tarafında güzel oldu bunun çıkması. Şimdi geldik bir diğer hesabımıza. Bu hesabımızın içerisindeki sandıkları açmaya başlayalım. Furkan nokta hesabı Hammerjam'de yanımızda olan bir dostumuzdu. Bakalım bizlere hangi şeyleri verecek. İlk sandık açılımında ilk vurduk ve Ender'e hemen çevirdik. Ender tarafından bize ne verdi dayımın oğlu? İnşaatçı yıldız kavanozu. Ya bir şey diyeceğim. Bütün bu sandıkların içine inşaatçı ile ilgili bir şey basmışlar. Ve ben önceki videonun yorumlarında herkeste şunu gördüm. Abi bana kitap çıktı, rün çıktı, 4 tane skin çıktı. Millete neler neler çıkıyor. Bana şu anda patates patlıcan yani. Henüz daha güzel bir şey göremedik ustacım. Diğer ekipman taraflarına baktığımız zaman bu sefer inşaatçı lokması geldi. İyidir, iyidir, iyidir. Sarar, sarar. Çok kötü değil ustam. Hemen geçtik bir diğer sandığımıza. Bu sefer sandığımızın içerisinden kara iksir çıktı. Beyler artık ben bunlara tepki vermemeye başlayacağım. Diğer ekipman tarafına hadi. Hadi güzel bir şey. Altın çıktı, 500 bin çok lazımdı gerçekten. Aha gene bug'a girdi. <laughs> Gene bug'a girdi. <laughs> Yine altın verdi. Bu sefer bir tane daha açacağım. Açtım. Bu sefer ne geldi? Yine sıradan tarafından bu sefer. Oo, bu da çok güzel oldu. Usta kudretli lezzet bu hesaplara çok iyi oluyor be. Lig yayınlarını takip edenler bilir. Benim bu hesapların abdesti şu anda yok beyler. 10 levellik ekipmanla savaşa gidiyorum. Şu anda bu ekipmanlarla max olacak bu sayede dayımın oğlu muazzam oldu lig tarafında. Diğer bir sandığımı açtım. Bu sefer Ender tarafından kaynak iksiri çıktı. Hesabımda son bir sandığım kaldı kardeş. Son Ha oğlum lan bug değil o. Çarpı 3 yazıyormuş amına koyayım ya. Destansı güzel güzel. Işıltılı cevher güzel. 181 ışıltılı cevher. 3 tane yazıyormuş. Ben de bug var. Ben hiç bakmadım. Pardon. I'm sorry, I'm bad. Birazcık mallığım tuttu. Ben oraya hiç bakmadım kardeş. 2 tane daha sandık. Sevgili Ghost kardeşlerim, an itibariyle Parasel'den bir şey çalmak üzereyim. Video taraflarına kaydolması beni çok mutlu ediyor. Efsaneviye çevirdim bir tane sandığımı dayımın oğlu. Efsanevi oldu, bir tane daha vurdum. Ve an itibariyle efsanevi sandıklar ne olur güzel bir tane ekipman çıkart. Bak birçok kişiye çıkar eyvallah. Herkes sevinir eyvallah. Ulan benim aylarca köy incelemelerinde linçlediğim <laughs> Goblin Kraliçeyi bana veren Parasel kesinlikle adidir. Kesinlikle düzenin ve oyunun adamıdır. Kesinlikle yapı vardır kardeşim. Goblin Kraliçeyi bana çıkartmak yemin ederim büyük bir operasyondur. Dayımın oğulları şu anda ben hiçbir şey çıkmamış gibi davranacağım. <laughs> Ya bu ilk defa skin çıkarttım, sevinemiyorum ya. Goblin Kraliçe benim düşmanım kardeşim. Ya Allah kahretmesin be. Sevgili Gosu kardeşlerim, efsaneviden bir tane de kostüm çıkarttık. En azından kostüm çıkartabildik diyeceğiz ya. En azından onu diyebileceğiz be. Bunlardan devam edelim o zaman. Gosu kardeşlerim, geldik artık Ottoman hesabının sandıklarına. Buradan ilk sandığımızı çok seri bir şekilde açtık. 50 tane sandık açılımı yapacağımızdan dolayı biraz biraz hızlı hızlı ilerliyoruz kardeş. Şu ana kadar bir tane kostüm çıkarttık sağlam. Güç pankenki geldi. Güç pankenki güzeldi. Bir kostüm çıktı da sevinemedik dayımın oğlu. İlerliyorum, inşaatçı altına çıktı. Bu kız Kısımdan bir sandığım daha geldi. Ender sandık döndürdük dayımın oğulları. Ender'den de kaynak iksiri. Fazla fazla kaynak iksiri çıkmaya başladı. Moralim birazcık bozulmuyor değil ama devam edeceğim. Şimdi sıradan sandıklarımız tekrar geldi. İksir tarafını çıkarttım. Hesabımızın ikincisini çıkarttık. Yine sıradan geldi. Eğitim araştırmaları güzeldir. Bu hesabı oynamıyorum ama pek bir işime yaramayacak. Hesabı oynamıyorum. Bir tane daha sandık açtım. İnşaatçı lokması geldi. İki kere inşaatçı lokması çıkarttım. Farklı hesabımda da bir kere çıkartmıştım. Şimdi geldik. <laughs> Oğlum tek tıklamada efsanevi yaptım lan sandığı. Sevgili Gosu kardeşlerim, şu anda Parasel yıkma işlemi devam ediyor. İkinci efsanevi getirdim video içerisinde. Efsanevi sandığı bu sefer Goblin'le ilgili herhangi bir skin çıkmayacağını düşünüyorum. O yüzden dolayı rahatım. Ver bana güzel bir ekipman ya da skin. Hadi babacım. Oy, ekipman geldi. 1500 hem de fireball geldi. En sevdiklerimizden geldi be. Çok iyi geldi usta. İnanılmaz iyi geldi. Dayımın oğulları şu anda 1500 elmas rıj cepte. 1500 elmas nerede? Cepte. İyi miyiz? İyiyiz abi. Çok güzel geldi bu hesapta. Şimdi kaldı 3 tane sandığımız. Onu da hemen bir açalım. Dayımın oğulları skinleri çıkarttık. Ekipmanlar çıkarttık. Sandık tarafında muazzam ballı gidiyoruz. Şimdi hesabımızda bu sefer Ender'e kadar getirebildik. Anca saat kulesi devam. Yok mu başka şöyle? Efsanevi bu sefer daha fazla çıkıyor gibi hissettim. Mesela önceden de çok fazla sandık etkinliği geldi de bu kadar çıkmıyordu kardeş. Hepsini açıyorduk yani. Son sandığımızdan da kara iksir çıktı ve bu hesabımızda tamamen sıfırladık dayımın oğlu. Vallahi kaç tane hesapta açtım tam olarak hatırlamıyorum ama şimdi yine full artı full bir hesabımız var. Sıra geldi bu hesabımıza. İlk sandık tarafı maksimum Ender'e kadar çektik ve ışıltılı cevher mistir güzel başlangıç oldu. İyi bir şekilde şimdi devam etmeyi ümit ediyorum abi. Geldik ikinci sandığımıza. İkinci sandıktan fazla bir şey çıkartamadım diyecekken güç pankingi çıktı Sara. Üçüncü sandığımıza baktığımız zaman bu sefer de kardeş kara iksir. Bugün en çok çıkan şey kara iksir oldu dayımın oğulları. Dördüncü sandığımıza geldik. Dördüncü sandık tarafından ananın oğlum bir tane çıktı, bir daha niye veriyorsun ya? İki tane güç pankingi çıktı. Şimdi 2x sandıklara geldik kardeş. Bunlardan enderler ve kostümler güzel güzel gidiyor. İlk tarafta inşaatçı yıldızı kavanozu geldi. Moraller yerlerde. Abi üçüncü efsaneviye geldim. <laughs> Tek video içerisinde 3. efsanevi açıyorum. Şimdi bakalım bu sefer ekipman mı gelecek yoksa kostüm mü? Açtım ustacım. Dönderdik ve geldik. Her şeyin kitabı geldi. Çok iyi geldi. İnanılmaz güzel bir çardır. Her şeyin kitabı. Dayımın oğulları. 3 efsanevinin bir tanesi leşti. İkisi ise gayet güzeldi abi. Şu anda maksimum olarak iyi gittiğimi düşünüyorum. Diğer sandıkların kötü çıkması gayet normal. Artık bu hesapta efsanevi bir daha çıkmayacağını düşündüğümden dolayı hızlı açıma geçebilirim. Sıradan taraflarında vurduk. Bir tane bilgi çorbası geldi. Bu neydi la? Hayvan barınağı 4 kat. Bende hayvan yok ki ya. Şimdi kalan bu hesabımızda son 3 sandığımız var. 50-55 tanenin çoğunu bitirdik kardeş. Devam ediyoruz videomuza. Altını çıkarttık ilk sandığımızdan. İkinci sandığımızı çok seri bir şekilde açtım. Bir inşaatçı lokması çıkarttık. Her hesabımızı inşaatçı lokması çıkarttık. Son olarak da sandıktan Ender'den bir tane iksir çıkarttık ve bu hesabımızı da bitirdik. Toplam 3 mü hesap açtık, 4 mü hesap açtık tam hatırlamıyorum da iyi gidiyoruz abi. Şimdi geldik dayımın oğlu bizim son hesaba. Bununla ilk videomuzu çekmiştik. O yüzden dolayı sandığın 2-3 tanesi Açılmıştı. Diğerlerini ise video bırakmıştı. Şimdi ilk sandığımızla birlikte başlayalım. Bu hesabımıza hiç efsanevi çıkmadı ve yayın hesabımız biliyorsunuz. Bakalım bu hesaptan neler çıkartabileceğiz. İlk aşamada bir kara iksirimizi çıkarttık. Maksimum Diamond oğlum. İkinci tarafta yine bir sıradan döndürdük ve yine bir kara iksir çıktı. Üçüncü sandığa seri bir döndürüş yaptık. Bu sefer ananın yeter amına koyayım. Yine kara iksir çıktı. Kaldı elimizde son 5 tane şu anda sandık. Bir vurdum. Ender destansiya geldi. Abi bu hesapta bak önceki videoda da heykel çıkarttım. Yine heykel çıktı ya. Ya heykel tamam eyvallah iyisin olsun da sokarım heykele ya. Şimdi kardeş bu sefer yine bir sıradan patlattık. İksir döndürdük. Son hesabımızda 3 tane sandık kaldı ve bu hesapta şu an hiç efsanevi çıkmadı. Hesabımıza bir kere daha tıkladık ve sandık taraflarından kalan 3 sandığımızı açmaya başladık. İlki sıradan çıktı dayımın oğlu, eğitim araştırmalı. Bu hesapta çok güzel oluyor. Yayın hesabı olduğundan dolayı hızlı hızlı orada basması çok keyifli. İkincisinden Ender'e kadar çevirdik. Yine bir efsanevi görmedik ama Yıldız Cevher. Oha <laughs> yani Ender'den Yıldız Cevher çok iyi oldu. Üçüncü ve son sandığımızda yine sıradan geldi ve bu sefer de lige şov yaptı. Kudretli lezzet geldi. Lig hesabında güzel güzel şu anda efsanevi çıkmayanlara bunlar çıktı. Bu hesabımızda da maksimum en iyi çıkarttığımız şey heykel oldu beyler. Valla tam olarak sayamadım ama büyük ihtimalle hepsini bitirdik. 5 hesaptan da açmamız gerekiyordu. 5 hesaptan da açtık diye düşünüyorum. Kostümler çıkarttık. Her şeyin kitapları çıkarttık. Ekipman çıkarttık. Yapabileceğimiz en iyi şekilde bence sandık tarafından verimi aldık. Kolsuzlar alemi beğeni atan tayfa, yorum atan tayfa peki neler çıkarttı bir de onlar yazsın. Bir de görelim bizim alemdeki kolsuzlar, abdestsizler ne çıkartmış. Videodakiler kadar sağlam ekipmanlar, kostümler çıkarttıysanız dayımın oğulları kapışabiliriz ama bizimkinin altında çıkarttıysanız sizin hak bize geçmiştir. <laughs> Artık bundan sonraki ne boş yaptın yaprağım, bundan sonra bırak da evimize gidelim anlarında tekrar görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Bunun ikinci versiyonunu 9 gün sonra tekrar yapalım mı? Onu da yazın. Görüşmek üzere kardeşlerim. Let's go.